Hepinize günaydın. Yine işe geç kalarak başladım. Işık da söndü. İşte benim canavarım. İşe bununla gidip geliyorum. Otoparktan çıkış yapacağız. Yine başlıyoruz. Havanın böyle durduğuna bakmayın. Sabah erken. Motorla gittiğim için çok soğuk. Yine yolculuk başladı. kırk dakika yol gideceğiz. Az kaldı. Hayallerimi süsleyen iş yerine varmak üzereyiz. İşte geldik. Çevre kirliliği önemli tabii. Benim kıyafetlerim. Kedilerimiz. Bir tanesi o araya kaçtı. Güne kahvaltı yaparak başlayacağız. Bugün dışarıda çalışacağız. Önce bunları çekeceğiz. Saat tam on ve hava durumu bu şekilde. Hava güneşli. Harç yapalım. İki buçuk kova su koyuldu. Bir çuval çimento. Makineyle karıştırdıktan sonra kum atma zamanı. Hava güneşli olduğu için hafiften sulu bıraktım kuruma ihtimaline karşı. Bu arada sabah ilk geldiğim yer ki konum şu an bu şekilde. Yavaş yavaş tuğlaları diğer tarafa taşımaya devam ediyoruz. Çay zamanı. Bugünlük bu kadar. Temizlenip gitme vakti. İş bitti. Bugün market alışverişi yok. Direkt eve geçeceğiz. Eve geldim. Sabahki gibi yapmayacağım. Asansörle çıkacağım. İşte evim. Sonunda geldim.